Arkadaşlar herkese selamlar. Bilenium kanalından iyi akşamlar. Ee, şimdi bugün itibariyle birkaç tane hisse senedini bu videomuzda analiz edelim. Ve analizi son günlerin çalkantılı veya çok volatil hissesi olan İttifak Holding'le başlayalım. Şimdi hatırlayacak olursanız bu ekrandaki grafikler son yaptığım analizden kalma grafikler. Onu öncelikle belirteyim. Şimdi hatırlayacak olursanız bu maviyle belirttiğim kanalın altına doğru olan sarkmalarda hissenin ciddi şekilde geri çekilebileceği ve sert hareketler yapabileceğini anlatmıştım. Dinleyenler olduysa güzel o videolarımı. Şimdi hatırlayacak olursanız ben şu şekilde bir formasyondan bakın bahsetmiştim. Ve dikkat ederseniz beklentilerime paralel şekilde hisse bu formasyona şu an için bence ayak uyduruyor. Dikkat ederseniz son dört günkü şu bölgeyi alayım içine. Şu dört günlük yaptığı hareketlerdeki mumlar ciddi derecede volatilitenin arttığını, yüzde üçlerden yüzde dörtler artılardan eksi onlara ve tam tersi durumların yaşandığını bize göstermekte. Ben bu durumu biraz insanları korkutmak amaçlı olabileceğini düşünüyorum birincisi. İkincisi ise hissede bilmediğimiz gerçekten kötü bir senaryo vardır. Kötü olacak ne olabilir onu bilmiyorum ama e, halka arz sürecinde bir sıkıntı olabilir. A D S ile ilgili bir sıkıntı olabilir. E, hisseyle alakalı, ortaklıkla alakalı da bir sıkıntı olabilir. Aklıma çünkü başka bir şey gelmiyor açıkçası bu hareketleri ortaya çıkarabilecek. Çünkü net bir açıklama da yok şirketten. Kapa baktım, kapta da hiçbir şey yok bugün için. Şimdi S P K bültenini bekliyoruz. Belki S P K bültenini bu videoyu ekleyene kadar ve ekledikten sonra da gelebilir. Orada belki Selva halka arzı ile ilgili bir şeyler de görebiliriz. Onu da bilmiyorum ama şu an için bence e, şu mavi yapı içinden çıktığından dolayı bence şu an için görüntüsü olumsuz. Onu öncelikle belirtelim. Hatırlayacak olursanız eğer bu hareketleri yaparsa yarın için zaten tabanı iki on birler gibi bir rakam. Şöyle bir grafik ve sonrasında da yine şu şekilde yapılarla bakın arkadaşlar.
Şu seviyeye doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Bu sebepten dolayı ki bence eğer alım yapacaklar varsa veya ekstra alım yapacaklar varsa bu seviyeleri beklemelerini ben beklerim. Ben bu bölgede kesinlikle alım yapmam. Kendi adıma söyleyeyim. Kimseyi bağlamaz tabii ki. Bu bölgede ben ekstra alıma karşıyım. Alımı nerede yaparım arkadaşlar? Bakın alımı tekrar bu bölgeye geçtikten sonra yaparım. Bu da yaklaşık zaten şu çizdiğim yapıya göre eğer hareket edecekse veya sert hareket edecekse buralardan yaklaşık iki yetmiş beşler seviyesi olacaktır arkadaşlar. Ben iki yetmiş beşler görülmeden İttifak Holding'de e, o eski momentumuna, eski rayına oturdu demem. Şu an için ciddi bir geri, geri çekilme söz konusu hissede ve bu geri çekilme eğer yanılmıyorsam ki bu ortalamaların da aldı, altına geldiğini düşünürsek bu şekilde devam edebilir. Ha, işin bence şey noktası şu arkadaşlar, kritik noktası şu seviye, tekrar çiziyorum. Şu seviye benim için önemli bir destek. Bakın desteğin halen üzerindeyiz. Bu hareketleri yapmasına rağmen halen desteğin üzerindeyiz ve iki otuz birler bence hissede çok önemli destek konumunda. Bunu belki birçok insandan duyacaksınız. Araştırdıysanız, baktıysanız veya Twitter'dan ve birçok paylaşım noktasından iki otuz birin önemini vurgulamışlardır diye düşünüyorum. Ben de iki otuz bir görüyorum. iki otuz bir bu hissede önemli bir destek. Şimdi yarın iki otuz bir altına sarkmalar olabilir. Belki yarın taban da olabilir tekrar ama kapanışı iki otuz birler üzerinde yaparsa benim için tekrar bir al sinyalini de tekrar üretir. Aksi takdirde arkadaşlar iki on birler gibi bir tabanla sonuçlanırsa bu hareket, bence bu hareketin devamı iki T L'lerin altına kadar süre gelir diye düşünüyorum İttifak Holding için. Ki zaten yüz günlük ve yirmi günlük ortalamalar da zaten şu an için aşağı kesmiş durumda. iki yüz günlük ortalamasına bakalım arkadaşlar hissenin. Hissenin iki yüz günlük ortalaması iki yirmi ikilerde. Bakın bir önceki dip çalışmasında yaptığı şu mumda geldiği nokta neresi? Bakın arkadaşlar yüz günlük ortalamaya dokunmuş. Yarın da bence yüz günlük ortalamaya dokunabilir. Ve buradan yine bir tepki görebiliriz. Bu sebepten ki yüz günlük ortalamayı, pardon iki yüz günlük ortalamayı takip etmemiz çok önemli. iki yirmi iki seviyesi. Bunu bir kenara mutlaka yazalım.
iki yirmi iki seviyesi altına hisse geri çekilir ise ve kapanışı da yine iki yirmi iki altında yapar ise bence bu hareketin devamı yine gelir diye söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi birkaç tane indikatöre bakalım. Onlar bize bir şeyler anlatabilecek mi? Şimdi R S I'ye baktığımda halen o düşüşü gösteriyor. Halen bana yükselişteyim demiyor. Al vermiyor şu an için. C C I'ye bakıyorum. Hafiften al sinyali üretmeye başlamış ama hala en dipte değil. Dikkat ederseniz yirmi iki yirmi üç Mart'taki dibine gelmemiş durumda. Stoch R S I'ye baktığımda ise daha farklı bir durum var arkadaşlar burada. Sanki bana buradan ben dönüyorum diyor. Ama o dönüşü teyit etmesi için yarını beklememiz lazım. Onu söyleyeyim şu an her üç indikatöre baktığımdaki durum arkadaşlar. M A C D'ye de bir bakalım gösterecek olursa. Evet. Şimdi M A C D indikatörü bana düşüşün halen devam edebileceğini söylüyor ki ben de aynı görüşteyim M A C D ile birlikte. Şimdi ben direkt fiyata ve hareketlere bakarak söylüyorum ki şu yapıyı da yukarı kırmadan M A C D'deki o dönüşü göremeyiz. Dikkat ederseniz M A C D, şurayı büyüteyim hatta. Şimdi son üç dört günlük yaptığı hareketlerle birlikte tekrar şu şekilde bir hareket gösteriyor. Ve dikkat ederseniz döndüğü dipler yaklaşık buralardı. Bir öncekilerde veya geldiğinde buralarda. Şu an için bence yine kritik noktadayız arkadaşlar. Yarın ve bir sonraki gün, pazartesi günü, eğer hareketler pozitif yönde olursa M A C D buralardan tekrar bir toparlanma emaresi gösterip buradan yukarı dönme fırsatı da yakalayabilir düşüncesindeyim. Ama henüz bana şu an için M A C D al sinyali kesinlikle üretmiyor. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Az önce de belirttim, tekrar belirtiyorum. Nerede biz rahat nefes alırız İttifak Holding'de? Bu mavi kanala tekrar girersek. Tabii haber akışları bence çok önemli. Yarın tekrar tavan olursa yine şaşırmam arkadaşlar, bakın. İşin komik tarafı burada. Bu hisse şu an için ciddi şekilde güven vermiyor. Büyük balinalar veya büyükler, büyük kurumlar bir savaş içerisinde. Ben bu savaşı uzaktan izleme taraftarıyım. Elinde hissesi olanlar için aynı şeyi söylüyorum. Ben bu fiyatlardan yine hisse satmam. Hisseyi satmam için, bakın sat, hisseyi satmak için gelmesi olması gereken noktalar üç T L ve üzerleri. Eğer öyle bir düşünceniz varsa. Ama şu an için ben bu fiyatlardan açıkçası hisseyi satmam. Ama nerede alım yaparım? Bu fiyatlardan da alım yapmam. Onu da belirteyim. Alımı şu noktada yaparım. Gelirse.
Onu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar, Bilenium kanal olarak İttifak Holding hissesini analiz ettik, yorumladık. Ee, teknik anlamda destekleri ve seviyeleri anlattık. Tabii benim anlattıklarım sadece kendime ait bir görüş. Zaten benim fikirlerime göre alım satım yaparsanız kaybedeceğiniz de e, açıktır. Onu da söyleyeyim, onu da belirtmiş olayım. Ama herkes bence kendi analizini ve e, grafiğine bakıp ona göre hareket etmesi en doğru seçenektir diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.